Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 4 serimize devam ediyoruz. Bir Ford GT'miz var. Onu sürüşe hazır hale getirdik. Gördüğünüz gibi gayet alev alev bir aracımız oldu. Önce bu Edinburgh sokaklarında bir ufak şehir turu atacağız. Daha sonrasında bir gösteri yarışımız var. Gösteri yarışlarımızın devamı olacak. Filmlerde boy göstermeye devam ediyoruz. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi. Aslında ben onu oynadım ama tam böyle içime sinmedi. Böyle son saniyede geçtim geçemedim gibi bir şey oldu. Sizinle birlikte tekrardan o gösteri yarışını yapacağız. Evet. Öncelikle şöyle ufak bir şehir turu atalım. Arabamızı deneyelim çünkü daha yeni modifiye ettik bunu. Bir bakalım nasıl oldu. Ben de bilmiyorum. Yani biraz da arabaya alışmaya çalışıyorum şu anda. Şöyle birlikte bir bakalım. Orası erken oldu. Orası erken oldu. Allah Allah. Evet, bize yol verin amcalar. 180'le aynı yolu geri devam ediyoruz. O taraf daha iyiydi. Orada devam edelim. Allah.
Fena değil, güzel yanlıyor arabamız. Zaten hızı, yol tutuşu falan da iyi. Yani hem şeylerde, yarışlarda hem böyle serbest gezme modunda gayet keyifli kullanılabilecek bir araba olmuş. Biraz daha böyle alışınca şöyle daha iyi olacaktır bizim için. Evet, yavaş yavaş arabanın da tepkilerine alışıyoruz. Arabamızı gördük. Şuradan bir sert dönüş daha yapalım. Ya BMW'ci, arabamı çizdin şimdi. Aşağı gideceksin sandım ben seni. Tamam. Neyse. Neyse neyse. Verir parasını, yaptırırız. Şimdi arkadaşlar güzel turumuzu attık. Ne yapalım? Yavaş yavaş gösteri sürüşümüz için şöyle bir önce arabamızı güvene alalım. Hop. Şöyle tekrardan bir bakalım. Hakikaten canavar. Gayet güzel. Şimdi neredeydi o? Neredeydi o? Evet, burada. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şuradan devam ediyoruz. Bir de arabanın iç görüntüsüne bakalım. Bu da gayet iyiymiş.
At the roundabout, take the first exit. 400 meters, turn left. Turn left.
Allah Allah. Kaçırıyorduk. Bu taraf. Bizim yolumuz bu taraf.
In 100 meters, turn right.
Burası mı?
Az kaldı arkadaşlar. Geldik sayılır yerimize.
400 meters, turn left. Turn left.
Nereden? Buradan anladım.
In 200 meters, turn sharp right.
Turn sharp right yani.
Turn sharp right.
Evet. Yaklaştık. Geldik sayılır.
Meters, you will arrive at your destination.
Patikalardan varış yerimize gidiyoruz. Varış yerimiz nerede? Şuradan bir uçalım bakalım.
Arrive at your destination.
Bizim varış yerimiz. Hop. Evet, burası. Haydi giriyoruz. Evet, böyle bir aracımız var. Biraz yavaş bir araç. Yani açıkçası çok hızlanmıyor. Şimdi bu indiğimiz arabadan buna gelince zaten böyle sanki hiç gitmiyormuş gibi geliyor insana. Böyle etrafı uzaylılar basmış gibi bir görüntü oluyor. Rakibimiz biraz gördüğünüz gibi cüsseli. Bizim için fark etmiyor tabi. Biz ne yaparız? Biz sürüşümüzü yaparız. Başlayalım bakalım. Arkadaki görüntü de hoş olmuş bu arada. Oradan yukarı çıksaydık şu.
This is Kilo Actual. Cortana, do you read me? I heard you need a pickup?
Haydi başlıyoruz bakalım.
Cortana to Kilo Actual. Perfect timing. We're all done here and ready for dust off.
Checkpointlerimizi kaçırmadan yolumuza devam edeceğiz.
Whoa! Aborting pickup! Sorry, Cortana. I gotta shake these bogeys.
Şuradan uçacağız. Hadi güzel bir uçuş.
Kilo Actual, I'll scan for a new LZ. Chief, gun it.
Güzel.
Get us out of here.
Cortana, what is this place?
Güzel.
I don't know. Looks like a fortification of some kind, but it hasn't been used in centuries.
Buradan keskin bir dönüşümüz var. Tamam, devam, devam, devam.
Okay, new LZ found.
Etrafı dağıtaraktan
We don't have long. This ring is going to go nuclear in 3 minutes, and we do not want to be here when it does.
checkpointlerimizi kaçırmadan
Marines, I've added coordinates to your nav.
devam ediyoruz.
Be there for evac in 3 minutes.
Buradan keskin bir dönüşümüz daha olacak.
Look at these ancient dwellings. It almost looks like something lives here.
Ateş edebilseydik buradan şuna ya, uçana. Daha heyecanlı olmaz mıydı?
Just go straight up here. We've got a better chance of avoiding those banshees off-road.
Söyledim yönetmeme o kadar. Daha action'lı yapalım dedim ama aramız pek iyi değil biliyorsunuz daha önceki bölümlerden. Sen şoförsün, ne yapacaksın ateşi dedi. O kim? Sen kimsin?
Whoa, banshees! Look out!
Banshees inbound. Try and lose them through those trees.
Şu aradan geçelim. Evet. Haydi bakalım.
Alert! Banshees, fast and low.
Haydi oğlum. Checkpoint'imizi ıskalamıyoruz.
This is Cortana to all air support units. I'm sending you coordinates for an LZ, requesting immediate evac.
Tamam tamam.
Repeat, all air support units to the LZ.
Cortana, I'm getting a crane from 3, 4, make that 5 Pelicans.
Burayı dağıtıyoruz.
En route to the LZ. You and the Marines had better be there soon.
Koyunlar kaçın. Lan geyiklerden kurtulduk bir öncekinden, şimdi koyunlar. Evet, yola çıktık.
Cortana, I can't follow you through there. I'll see you on the other side.
Belki biraz daha hızlı olur burada.
That's not the most reassuring choice of words.
Ya şunlara çarpsam acaba ne olur ki?
This cave is not a natural formation.
Neyse, belki zaman kaybederiz ya.
This comms have gone quiet. Kilo actual, do you read?
Bir daha mı zıplayacağız? Bir daha zıplayacağız.
Kilo actual. Whoa!
Wow.
Loud and clear, Cortana.
Evet, şurada bir checkpoint gördük.
Good to see you again, pilot. I would not want to reach that LZ without you.
Abi checkpointler önemli. Çarpmış.
Hey, keep your head down.
Allah. O ne ya?
Two of us in here now.
Mahsus bir geçerken dürteyim dedim ama taş gibi kaldı yerinde, bizi de zaman kaybettirdi ya. Tüh. Neyse. Oyun dön buradan. Tamam.
Cortana to all units, the LZ is right ahead. We have 30 seconds before the ring superstructure begins to collapse.
Lavanta bahçelerinde bilim kurgu filmi çekiyoruz. Olaya bak. Hadi uçalım şuradan, güzel yakalayalım şunları. Bayağı iyi uçtuk. O şeye çarpmasaydık keşke ya.
15 seconds, Chief. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oho.
We're not gonna... Pilot, this would be a very good time to leave.
Devam ediyoruz. Birinci bitirildi.
Bu da böyle bir gösteri yarışıydı işte. Biraz garipti ama. <laughs> Neyse, serimize bir tane Jeep açıldı. Bir adet Jeep. Hadi güzel, güzel bir araba gelsin. Gelmedi. Neyse. Tamam. Bunu da filmin parası gibi düşüneceğiz. Devam ediyoruz. Ne yapalım? Videomuz ne kadar oldu? Evet, yeni eventler geldi. Geldi, geldi, geldi.
You should know. We've set up this series to find the best cross-country driver at Horizon. Make it all the way, beat the competition, and you'll be crowned the winner. So there's the country. Off you go and cross it.
Peki, öyle yaparız. Biz şimdi neredeyiz? Biz şimdi neredeyiz? Bakıyoruz. Ya bu arada videomuz ne kadar oldu? Çok da uzatıp sıkmak istemiyorum sizi. Arkadaşlar, onun için şöyle yapalım. Buradan ben bir çıkayım şöyle. Tekrar canavara döndük.
People on the Horizon subreddit are telling weird abandoned car stories, and I know it's the internet, but one of these is too good not to go check out.
Buradan bir çıkalım. Şuradan çıkayım ya ama
Turn around when it is safe to do so.
yol burada çünkü. Direksiyonumun düzünü bulabilirsem. Heh. Evet, sonunda yola çıktık. Şöyle bir beraber bir tekrar bir sürüş yapıp hızlı bir şekilde. Allah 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 Allah. Neyse, ucundan azıcık. Bu arada bu ara Allah. Tamam tamam tamam, spin attık. Tam bu arabayı sevdim diyecektim ama yine de sevdim yani.
At the roundabout, take the first
Buraya öylesine işaretlemiştik zaten.
You have arrived at your destination.
İşimiz yok orayla. Toparlayayım dedim ama aşırı hızlı girdik. Arabayı denemek istiyorum biraz. Dağıttığımız zaman toparlaması biraz zor oluyor. Neyse. Denemeye devam. Şehre geldik artık. Burada hızımızı kesecektik ama güzel ya, güzel. Keyifli bir araba. Yeni unutulmuş araç söylentisi. Evet, onları da toplamaya devam edeceğiz. Hatta bir tanesinin bölgesine yakınız şu an. Sol altta görüldüğü gibi.
You have arrived at your destination.
Evet arkadaşlar, şuraya parkımızı yapalım. Bu videomuz da bu kadarlık olsun bugün. Daha fazla uzatmayalım. Arabamızı test ettik. Ufak tefek kazalarımız oldu. Ama güzel bir araç oldu. İlerleyen günlerde daha keyifli süreriz. Gösteri yarışımızı da bitirdik. Biraz garip bir gösteri yarışı oldu dediğim gibi ama umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Olmazsanız da canınız sağ olsun.